Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten çok şık, şahane bir modelim var arkadaşlar. Hadi başlayalım. Zürafa ile başlıyorum. Bir tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar zürafanın içine. Yapmış olduğum pırpırın tepesine batıyorum ve tekrardan pırpırın tepesine bir yarım pırpır yapıyorum.
这次我真的睡着了。
bir, iki, üç, dördüncü zürafama batıyorum. Beşinci zürafaya batarak bir zürafa elde etmiş olacağız. Tekrar dönüp aynı zürafama batıyorum. Yarım pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine tekrardan batıyorum. Sinek kanadı elde etmiş olacağız arkadaşlar. Büyük, geniş bir sinek kanadı yapacağız üst üste yapılan sinek kanatlarında. bir, iki, üç, dört sık iğne olacak şekilde sinek kanadını yaptık arkadaşlar. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beşinci zürafamın tepesine batıyorum. Yandaki zürafaya batıyorum.
这次我真的睡着了。
Zürafama tekrar dönüyorum. Zürafanın içine bir adet pırpır yapacağım. Tekrardan pırpırımın tepesine batıyorum. Yine pırpırın tepesine yarım pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Yeşil şeridini arkadaşlar bu şekilde devam edeceğim.
这次我真的睡着了。
Evet arkadaşlar, yeşil şeridini gittim ben. Şimdi üst kısmına geçiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi mavi, kiremit rengi, yeşil ve beyaz kullanıyorum. Mavi tonunu anlatacağım arkadaşlar. Yapmış olduğum minik pırpırın içine toplamda sekiz tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Hepsi aynı boyutta olması gerekiyor.
Videonun sonunda göreceksiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, şahane bir model. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayalım. Eğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayalım. Ve düşüncelerinizi, yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Hemen hemen hepsini okuyorum.
这次我真的睡着了。这次我真的 睡着了。
Evet, ben sekiz tane pırpırımı tamamladım. Diğer pırpırlarımı da tamamlayayım arkadaşlar, dönüyorum. Yeşil şeridini gittim arkadaşlar. Üst pırpırlarını da yaptım. Şimdi beyaz ipimi alıp e, pırpırların kontürüne gideceğim.
Mavi pırpırın dibinden başlıyoruz. Çift düğüm atarak başlıyorum. Tekrardan mavi pırpırın tepesine batıyorum. Yandaki pırpırın tepesine tekrar batıyorum. Ve üçüncü pırpırımın tepesine batıyorum. Dört pırpır olacak şekilde tepesine minik zürafa yaparak dört pırpır tepesine arkadaşlar minik zürafa yaptım. Yapmış olduğum pırpırın yuvasına pırpır boyunca batıyorum arkadaşlar.
这一次我真的睡 着了。
Çok gevşek ve çok sık da vermiyorum. Pırpırın boyunca olacak arkadaşlar. Ve yandaki pırpırın tepesine tekrardan batıyorum. Bu şekilde. Yine dört pırpır boyunca zürafa yapıyorum. Tekrardan dördüncü pırpırın yuvasına batıyorum. Pırpır boyunca tekrardan aynı işlemi devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, zürafalarımı ben tamamladım. Şimdi çift düğüm atarak çiçeğimizi tamamlıyoruz.
这次我真的睡着了。
Evet arkadaşlar, bu şekilde olacak. Diğerlerini de tamamladıktan sonra dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Gerçekten çok güzel bir model, basit bir model. Herkesin yapabileceği bir model. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle yazmalarda olsun, şahane, harika duracak bir model. Hepinizi yapmasını tavsiye ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basın arkadaşlar, like tuşuna. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.